Türkiye'den sadece 300 kilometre kuzeyde, Karadeniz'in kuzeyinde bulunan Kırım Yarımadası, asırlar boyu Türk ve Müslüman olan Kırım Tatarlarının vatanıdır. İkinci Dünya Savaşı'na kadar ve savaş yıllarında Kırım Türkleri gördükleri baskı, işkence ve ölümlerle tükenişin eşiğine gelmişti. İkinci Dünya Savaşı sonunda Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Devlet Başkanı Stalin, Kırım Türklerinin savaş sonrasında Almanlarla işbirliği yaptığı gerekçesiyle topyekün sürgün kararı almıştır. Emir 18 Mayıs 1944 gecesi Kırım Türklerine iletildi. 2 saat içinde evlerini terk etmeleri istendi. Zorla direnenler öldürüldü. Çığlıklarla inleyen gökyüzünüñ karanlığını delmeye çalışan güneş, kana bulanmış Kırım topraqlarına ilk ışıqlarını gönderirken, 423.100 kişiden oluşan Kırım Türkleri, hayvan taşımasında kullanılan tren vagonlarına adeta istif edilirmiş gibicesine yerleştirildiler. Aylarca ölülerin bile atılmadan hasta ve aç bir şekilde insanların indirilmeden havasız bırakıldığı zulümden yolculukta 195.377 kişi öldü. Sürgünden sonra bırakın vatanlarına dönmek, Türklük ve Kırım'la ilgili en ufak bağlantıları kalmadı. Kültürlerini okuyanlar, Kırım, şiir, Kırım şivesiyle konuşanlar, şarkı ve türkü söyleyenler cezalandırılıyordu. 23 Nisan 1978 günü Mustafa Mahmut isimli bir Türk, soydaşlarına yapılan haksızlığı protesto etmek için kendisini yakarak intihar etti. Kırım Türklerinin efsaneleşen lideri Abdülcemil Mustafa Kırımoğlu hapse mahkum edildi. Moskova gösterilerinden sonra Kırım Türklerinin vatana ihanet suçu kaldırıldı. Ancak yurda dönüşlerine izin verilmedi. Beklenen izin 1990 yılında Temmuz ayında çıktı. Sürgünden dönenlerin sayısı 261 bin civarında. Daha bir o kadarı başta Özbekistan olmak üzere yaşadıkları Orta Asya ülkelerinden yurda dönüş izni bekliyor, imkân arıyor. Bu sürgünün şahitlerinden ünlü edebiyatçı yazar Cengiz Dağcı der ki, Bu toprak bizimdir, atalarımızın mirasıdır. Aç, aç, çıplak kalsak da bu toprak bizimdir. Ölsek de bu toprakta ölelim. İnsan ömründe bir defa doğar, bir defa ölür. Ha şimdi, ha sonra ne fark eder? Onlar ah Kırım diye can vermediler mi? Analarımız bizi o yurt için doğurmadılar mı? Biz de o yurt uğrunda öldük, daha da öleceğiz. Yurt içün ölmek eñ büyük şeref değil mi?
1944 yılında 17 Mayıs'ı 18 Mayıs'a bağlayan gece Kırım'da yaşayan Kırım Tatarların evleri çalınmaya başlandı. Kadınlar, kundaktaki bebekler, yaşlılar, hastalar, savaşamayacak durumda erkeklerden oluşan 4123 bin Kırım Tatarı o gece Kırım'daki istasyonlardan hayvan vagonlarına istif edilerek vatanlarından sürdürüldü. Cengiz Dağcı da Korkunç Yıllar romanında sürgün hakkında şunu söylemiştir. Biz bunlara bakıp korkmamalıyız. Düşmanlarımız korksun. Hem de nasıl korkuyorlar. Korkularından bize bu zulümleri ediyorlar. Korkmasaydılar yapmazlardı. Yaşanan sürgünü bir Kırım türküsü şöyle dile getirmiştir. Elveda diye bağırır adam. Kadınlar başları elleri arasında sarsıla sarsıla ağlıyorlar. Elveda toprak diye bağırıyor adam gene ve gözler yaşlı, göğüsler dolu, yürekler buruk. Kamyonlar hareket ettikleri anda tüm göğüslerden ayrılık şarkısı kopuyor. Salkım salkım. Yel eskende sallanır ağaç dalları. Bizim için haram oldu Kırım yolları.
1774 yılında Rusya ile Osmanlılar arasında imzalanan Küçük Kaynarca Anlaşması neticesinde Kırım Hanlığı Osmanlı himayesinden çıktı. 1783'te Rusya'nın işgaline maruz kalan Kırım Türkleri için esaret yılları başlamış oldu. Rus yönetimi de onlara karşı çok katı bir politika uygulayarak adeta Kırımlıları yeryüzünden silmeye çalıştı. Sovyetler Birliği dönemi ise Kırım Türkleri için çok daha büyük bir felaket olmuştur. 11 Mayıs 1944'te Devlet Güvenlik Komitesi Stalin'in emriyle gizli bir karar almış, istisnasız bütün Kırım Türklerinin Sibirya, Urallar ve Orta Asya çöllerine sürgün edilmesi kararlaştırılmıştır. 18 Mayıs 1944'te vagonlara doldurulan Kırım Türkleri sürgüne tabi tutulmuş, hatta Kırım yazarı Cengiz Dağcı Ana ve Küçük Alimcan eserinde "Sonra günün birinde nasıl oldu, niçin oldu bilmiyor kimse. Tanrı değil, buhran gibi, kasırga ve tayfun gibi, deprem ve şiddetli rüzgar gibi doğal hayata üstün bir güç de değil ama elleri silahlı ve silahlarıyla doğal hayatı dizlerine getiren birileri geldi. Bunlar bize gerek dediler ve atımızı aldılar, koyunlarımızı aldılar elimizden. Sonra bağımızı aldılar, tarlamızı, bahçemizi aldılar. Sonra evlerimizi aldılar. Daha sonra da bu topraklar üstünde yaşamaya hak sahibi değilsiniz dediler. Ve ihtiyar genç demeden, kadın ve kız demeden, çoluk çocuk demeden hepimizi silah altına topladılar. Açsız, susuz trenlerin kilitli vagonlarına doluşturup yurdun binlerce mil uzağına ve bilinmezliğe götürüp bıraktılar bizi." Sözüyle Kırımlıların Ruslar tarafından nasıl vagona kilitlenip yurdun uzaklarına götürüldüğünü anlatır bizlere. Stalin ve totaliter Sovyet rejiminin insanlık dışı uygulamaları döneminde Kırım'da neredeyse tek bir Kırım Türk'ü bırakılmamıştır.
1980'li yılların sonlarına doğru Sovyet otoriter sistemin gevşemesiyle binlerce Kırım Türk'ü ana vatanlarına geri dönmüştür. Ve Dağcı'nın Onlar da İnsandı kitabında da dediği gibi "Gavur memleketinden gelen ağaç kök tutmaz Müslüman toprağında" sözüyle Kırım'ın anavatan olduğunu ve kimsenin bu topraklarda hüküm sürdüremeyeceğini vurgulamıştır.
Cengiz Dağcı çocukluğunu ve ilk gençlik yıllarını Rus emperyalizminin baskıları altında geçirdi. Kırım Pedagoji Enstitüsü'nde okurken İkinci Dünya Savaşı başladı. Eğitimini tamamlamadan askere alındı. 1940'ların kışı Akmescit Demiryolu istasyonunda birbirimizden ayrıldığımız gün. Onun yüzü ve kendisinden uzaklaşan trenin arkasından bakan gözleri. Taze çimentoya batmış bir taban izi gibi kaskatı kaldı aklımda. Tuhaf ama hiç ağlamadım annemin ardından. Onun ölümünü düşünmedim. Hiçbir zaman o gözlerin ve o yüzün cansız olacağını geçirmedim aklımdan. Şimdi de düşünmüyorum. Onu canımın içinde taşıyorum. Cepheye gitmeden anlattı bu satırları. 1940 kışından sonra annesini bir daha görmediği gibi Kırım'a da bir daha dönemedi. İkinci Dünya Savaşı'nın en katı çatışmalarının yaşandığı Nazi-Sovyet Savaşı'nda Polonya cephesinde Almanlara karşı savaştı. 1941'de Almanlara esir düştü. Böylece tarih en acımasız sürgüne şahit oldu.
Tarih 18 Mayıs 1944'ü gösterirken Stalin'in emriyle Kırım Tatarları hayvan vagonlarına bindirilerek vatanlarından çok uzaklara gönderildiler. Bir gecede olan bu vahşet tüm Kırım halkının yasa boğulmuştu. Bir dakikası bile yıllara bedel olan bir sürgünde binlerce Kırımlı katledildi. Her ulus kendi toprakları üstünde yaşama hakkına sahiptir. Kırım Türklerini bu haktan yoksun eden Sovyet rejiminin bizlerden ne denli korktuğunun kanıtıdır. Sürgün bittiğinde ise vagonların çoğu boşalmıştı. Sürgünde 195 bin insanımız bile bile ölüme terk edildi. Sürgünden sonra Kırımlılar gittiği yerlerde pamuk tarlalarında çalışmak zorunda kaldı. Bu olumsuz koşullardan dolayı birçok insanımız gittiği yerlerde hayatlarını kaybettiler. Sürgünden birkaç gün sonra Ruslar Kırım'daki Arabas köyünün unutulmuş olduğunu fark etti. Bunun üzerine köylüler bir gemiye dolduruldu ve Karadeniz açıklarında gemi batırıldı. Tarih bu katliamı unutmayacaktır. Bir Kırım türküsünden de Stalin'e duyulan nefret şu şekilde dile getirilmiştir. Bardak dolusu mudur? Sibir yolu bu mudur? Hey Allah'ın zalimi, yapacağım bu mudur? Türk gençleri olarak bu vahşeti unutmayacağız, unutamayacağız. Sürgünde ölen insanlarımızı saygı ve minnetle anıyoruz.